Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı'ndan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir gta San Andreas videosu ile birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle Sumo'nun görevlerini bitireceğiz İnşallah arkadaşlar. Ben hemen göreve geçeyim. Siz de o arada like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz abi zaten her attığınız like önemli. Şimdi abi telefon geldi. Bizimkileri kaçırmışlar. Hemen onları paketleyelim. Şu arabayı arayayım da ben sıkıntı olmasın. Öbür türlü arkadaşlar bayağı sıkıntı oluyor bir ara. Açıl kardeşim açıl, araba geçiyor ya buradan. Arkadaşlar GTA'yı bayağı seviyorsunuz. Ben de çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten GTA'nın böyle tepki gelmesi çok sevindirici. Bu video şöyle 50-60 like gelirse çok sevinirim. O zaman hadi şimdi aksiyonumuza geçelim. Bugün Allah'ın izin verirse arkadaşlar Sumo'nun görevini bitireceğiz. Şimdi onlardan benden habersiz değil mi? Kardeş sen al şunu. Şunu da al. Şunu da al. Hop. Arkadaşlar ben bunu yapacağım. Orada affedersiniz biraz salak gibi daldık. Ondan olmadı. Oyunu da oynamayı unuttum biraz aslında arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Like atıp kanala abone olursanız çok memnun olurum ya arkadaşlar. Direkt şu silahı çekelim de. Sonra az önceki gibi sıkıntıya giriyoruz. Bu sefer mecburen bunu alacağız. Oradan bir araba çalarız. Hop. Bu arada demişsiniz ki neden GTA'dan modlar gelmiyor? Arkadaşlar daha görevleri bitirmediğimizden modlar yapmıyorum. Çünkü öbür türlü bozulacak. Bizim görev modu kaynayacak gidecek arada. O yüzden ama tabi siz isterseniz gene de bir ayrıca bir mod tanıtımı koyabiliriz. Yorumlarda belirtirsiniz. Şunları şöyle temizleyelim bir. Hop. Sen de öl kardeş şöyle. O mermileri toplayalım. Mermileri toplayalım ki arkadaşlar. Öl lan. Başka var mı? Yok. O şeydeyken biz şöyle bir toplayalım abi mermilerimizi. Sıkıntıya girmek istemiyorum çünkü. Şu an koca telefonla açtı. Biz şuna gelelim ki az önceki gibi olsun istemiyorum çünkü.
Hop. Kardeş ben şöyle geleyim, siz de yavaştan gelin, çok iş yapmadan. Senaryoları geçiyorum, inşallah kızmıyorsunuzdur arkadaşlar. Senaryoyu geçmemin sebebi fazla zaman kaybetmemek. Şimdi bir 30 dakika falan video yaparsak siz sıkılacaksınız. En azından 20-15 dakikalık videolar hazırlayayım ki siz de sıkılmayın. Ben de video çekerken hani zorlanmayayım edit yaparken.
Move it, CJ.
Kardeş bizi öyle yerlere sokuyorsun ki ya.
Got a sister, CJ. You want her number?
Evet, ilk görevimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar.
Don't worry, girl. I don't drive
Sanırsam Sumo'nun görevi bitti mi?
See you inside, baby. Man, this set tripping is killing the family. You did good back there.
Evet, CJ şu an bunlarla vedalaşıyorsa bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Bu arada oyundaki normal arabaların modifiye olayı da gelecek. Yok, görevimiz henüz bitmemiş. Abi hemen şu sarı alana gidelim. Hızlı hızlı hızlı, arabaya binmeyi bilmiyor ki arkadaşlar. CJ arabaya binmeyi unuttun. Arkadaşlar bir arkadaşımız şunu yazmış. Abi sen bu oyunu oynayınca anılarım canlandı yazmış. Gerçekten arkadaşlar hani benim de oynarken anılarım canlanıyor. Biz bu oyunu oynarken küçükken internet kafeye kaçardık okuldan. Ya da okul çıkışı internet kafeye falan giderdik. Ancak öyle oynardık. Bilgisayarımın gücü yetmezdi benim bu oyunu oynamaya. Zaten Instagram'da takip edenler bilgisayarımın nasıl bir şey olduğunu bilirler arkadaşlar. Takip etmeyenler de varsa hemen aşağıda bir İnstekram sayfası linki duruyor. Bir de Discort linkimiz var. Oralarda bekleriz. Ama ben bu görevi hatırlıyorum arkadaşlar. Bu bölüm modifiye açtığımız bölüm. Gel. Şimdi arabaları modifiye edebileceğiz arkadaşlar. Araba modifiyesi için de ayrıca bir bölüm hazırlayalım mı? Onu da yorumlarda belirtin. Hop şöyle olsun. Afilli bir şey olsun mu ya? Şöyle bir şey var mı abi, tampon mampon? Yo, bunlar bir şeye yaramıyor. Kamber verebiliyoruz mu kardeş? Yok kardeş, yok yok yok. Olmaz. Biz direkt nitro takalım arkadaşlar aracımıza. Şundan. Şöyle temizinden. Tamam mı? Bir de jant. Dolar jantı daha güzel olacaktır. Tamam abi. Gidelim.
Böyle arabamız güzel. Evet arkadaşlar, artık modifiye olayımız da açıldığına göre biraz modifiye işlerine karışabiliriz diye düşünüyorum. Dikkatli gidelim de galiba bu yarış olayı arkadaşlar. Belki yarış olayından önce şey de vardır. Bu hani neydi ya onun adı? Bir tane adam bizi çağırıyordu da yorumlara yazın biliyorsanız. Evet, modifiye olayımız da açıldığına göre. Hatırladım arkadaşlar. Arabayı böyle zıplatarak dans ettireceğiz şimdi. Air'lı arabayı Allah dans ettirecektik galiba. Hop. Vallahi 1haftadır video gelmiyor arkadaşlar. Sebebini soranlar olmuş. Hayır, böyle kendimi çok değişik bir şekilde hissediyordum. O yüzden hani video atıp kötü şeyle video çekmek istemedim arkadaşlar. O yüzden de hani video çekmedim kendime gelene kadar. Ama şimdi iyiyim Allah'a şükür, videolara devam ki. 3 günden 3 güne videolar geliyor. En son kargo simülatör çekmiştik. Hop, buraya da bir halledelim. Arabayı zıplata zıplata bir şeyler yapalım. Tampon düşürmüşüz ya. Kardeş kabul. Bin arabana. Zıplatacağız şimdi arabayı. O senaryoyu hiç görmediniz. Hop. Arkadaşlar bu görev biraz sıkıntılı benim için. Hop. Hani bunu yapamazsam bana kızmayın. Hop. Aşağı demiş. İnşallah sesim de adam akıllı geliyordur. Hop. Bu da iyi oldu. Hop. Bu olaya deli bir like beklerim arkadaşlar ben. Hadi bakayım. Hadi bakayım, ortamlar coşsun. İnstekram sayfamızı takip edin arkadaşlar. Orada çok paylaşım yapıyorum. Soru cevaplar falan yapıyorum. Oradaki soru cevaplarda da bir soru sor demiştim size. Hani Instagram'daki soru cevaplarla bir video çekeyim mi diye. Çek demişsiniz. Onu da halledeceğim arkadaşlar. Çekeceğim. Haberiniz olsun. Yani beklemede kalın. Sizi bayağı güzel içerikler bekliyor ilerleyen dönemlerde. Kardeş bu görevde ben bilgisayarda oynarken çok zorlanırdım. Hatta hiç geçemezdim. Hiç geçemediğim bölümlerden bir tanesi de GTA'da, GTA San Andreas'te budur.
Tampon iyice bağımsızlığını ilan etti arkadaşlar. Zıplatınca arabayı. Ve görev bitti galiba. Bu da kaç dakika oldu? 9. Tamam, daha var. Evet arkadaşlar, yani güzel yaptık ama bunu.
Pretty good for a beginner, eh?
Ben dedim ki hani yapamaz mıyız acaba diye bir beklemede kaldım da. Yaptık gene iyi. İyi, bu kızı kurtardık. Araba da bizim oldu artık. 100 dolar da verdiler. Tampon düzeldi mi? Tam onu hallederim ben bir ara. Of. Arabanın gücü var ya, öyle bir güçlü ki araba şu an. Hop. Bu neci? Yan görev mi? Boş ver ya. Uğraşmayacağım bununla. Şu an daha önemli işlerimiz var. Şimdi S yaptık. R'ye geçelim arkadaşlar. R harfini yaptıktan sonra, yani Ryder'ın görevlerini yaptıktan sonra devam ederiz.
That was the song he was singing when he went swimming in the lake, carrying a big old weight around his neck.
You have a bad week, huh?
Hop.
I'll make it worse for that.
GTA serimiz şu an bayağı iyiye gidiyor be. Bunu zaten videonun önünde demiştim. GTA'da bambaşka bir seri başlatmayı düşünüyorum. Ne yapmamı isterseniz GTA'da, mesela GTA San Andreas'ın gizemleri arkadaşlar.
Therapist said,
Bunu içerik olarak bana söylerseniz yap şunu yap falan diye ben yaparım.
well, hey, when inspiration hit.
Hatta seve seve de yaparım arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Şuradan bir turboya basalım diyeceğim de basmayalım. Abi arabayı da hurda ettik be. Hop. Kapı mapı açıldı. Oğlum turboyu burada açmayacaktık var ya. Otobana çıkıp açacaktık biz o turboyu da. Neyse. Şuraya koyalım arkadaşlar. Arabadan inip sıradaki görevimize geçelim.
Hey, who is it?
Şunun efsane bir görevi vardı. Kamyonetle falan gidiyorduk. Silah kaçakçılığı yapıyorduk. Aynen o görev arkadaşlar. Şu an o görev bu görev. Hadi yardır gidelim. Büyük ihtimalle de bu görevden sonra videoyu sonlandırırız veya yetişirse bir bölüm daha yaparız.
Relax, man. We ain't there yet. Yeah,
Bu arada yeni ekip kuracağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
that's my homie.
Kargo Simülatör ile ilgili yeni bir ekip düşünüyorum.
You can't stop me. Who can't?
Onu belirtmek istedim. Yalnız biz inşallah yanlış gitmiyoruz ha. Yanlış gidersek sıkıntı büyük.
Bu öbür tarafta mı ya şimdi? Biz şuradan çıkalım. Ondan sonra tekrar dönelim de araba çekmiyor. Şu dakika olayı da çok kötü ya. Yetişemiyoruz diye bize şey yapıyor. Zaten biz şu an bu görevi beceremezsek bir tur daha yapacağız. Yani öbür görevden kısacak olabiliyor. Biz galiba yanlış geldik ama. Yes. Yanlış geldik. Şuradan döneriz. İleride yol var ne de olsa, değil mi? GTA San Andreas'in belediyesi bakıyor. Hadi oğlum inşallah yetişeceğiz. Durmuyor lan araba. Bakalım. Aynen geldik. Şu an geldik arkadaşlar. Şimdi bu adam bizim burada olduğumuzu bilmeyecek. Biz de kutuları alıp çıkacağız. Şimdi arkadaşlar sessiz olalım biraz. Sessiz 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 sessiz. Hadi al şunu oğlum. Oğlum adam da evini var ya silah şeysi yapmış be. Şimdi arkadaşlar normalde 3 tane alsak yetiyor da ben abartacağım bu işi, hepsini alacağım. Şunu koyalım abi.
Keep it coming, CJ.
Geri gir. Oğlum aksiyona bak. Stresten öleceğim. Lan aman. Şunu da alalım. Fazla ses yok. Fazla ses yapma. Stres oluyorum arkadaşlar ben bu görevi her yaptığımda. Abi şu bizim CJ'in giydiği maskeye bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ama maske de giyilmez ki be ya. Bir şey kırıp durma ikide bir CJ. Ödümüz kopuyor be ya. Burada koş ama orada koşma.
What I tell y'all? He making a killing.
5 dakikamız kaldı. Birazdan bayağı aksiyon olacak tabi. Bu daha hiçbir şey aksiyonu. Polis molis gelecek arkadaşlar. Arkamızdan. Sanırsam yani öyle hatırlıyorum şu an. Şunu da alalım. CJ Allah aşkına kılığına bak ya. Aman aman aman. Sakın ha. Yakalanırsak şimdi sıkıntı büyük.
You a natural house Breaker, homie.
Ben bir tane daha alırım. Hop. Şimdi asıl mesele ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdiki şey adamın odasında. Yani burada daha çok ses duyuyor. Sanırsam bu görevde 4 tane almak yetiyordu ya. Şu kapıdakini alacağım. Hiç adamın odasına girmeyeceğim. Direkt yapmak ve sıkıntısız bitirmek istiyorum çünkü. Şu an bu görevi. Aman bırakma CJ, bırakma oğlum. Dikkat lan, dikkat lan. Arkadaşlar bu görev için deli bir like beklerim. Kaçabiliyoruz mu abi şu an?
There's plenty more in there, homie.
Kaçalım ya. Yeter.
Let's get up out of here.
Aynen. Hadi gidelim şuradan, çaldıklarımız yeter. Bu adamın da silahları götürmüş olduk. 2 tane onun masasında vardı. Onları da alsaydık iyiydi ama.
All right, now we straight.
Neyse.
LB got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
Onlar da ona hediyemiz olsun.
I'm on it.
Hop.
Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What?
Her inşallah polis molis olaya karışmaz ya.
Man, I give up the party, you give up being a buster.
Bize geliyor sandım var ya.
Hold it right there,
Buster?
Forget it.
Vallahi billahi bize geliyor sandım.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Bir görevi daha bitirdik be.
Sound like you
Ya gerçi oraya götürmeden bitirmiş sayılmayız da.
Ciao.
I ain't talking to you no more.
Gene de bir rahatlayalım değil mi yani? Bu arabayı şimdi şuradaki yerimize koyacağız. Şimdi asıl mesele ne biliyor musunuz? Ben bu aracı oraya nasıl sokacağım? Tabii ki de çok basit. Şöyle sokacağım Berkay. Şuraya getireceğim. Şunu şuraya arka arka şekilde park edeceğim, kimse de görüp duymayacak. Oh be. Ulan ne zorlandık ya.
See, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
O araba şimdi orada kalacak. İyi güzel kardeş. Tamam. Güzel. Hadi. Tamam oğlum Arap, anladık. Hadi oyun. Hadi.
Okay, look, I'm tired.
Şu senaryoyu da keşke
I'll see you later.
All right, Holmes.
atlayabilsek.
Just think about what I said.
18 dakika olmuş. Son bir videoda son bir görev daha yetiştiririz diye düşünüyorum arkadaşlar.
I'ma need to borrow the whip, man.
Ama şimdi hangisine gideceğiz? Şimdi direkt şuraya R'nin daha görev varmış. Bir kere daha R'nin görevini
I'ma need to borrow the whip, man.
yapabiliriz arkadaşlar. Ryder'ın görevini yapabiliriz. La insenize kardeşim arabanın içinden. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada video harici birazcık oynuyorum GTA'yı ama görev yapmıyorum. Görev haricinde ne yapıyorum derseniz para kasıyorum. Yani onlarla ilgileniyorum, öyle söyleyeyim. Şu arabayı şuraya koyalım. İn. Son bir görev daha yapıp videomuzu bitirebiliriz. Hadi kardeş. Evet, bizi şu an bir aksiyon bekliyor.
You drive, CJ. Seeing ass, you missed the driving, dog.
Gene bizim de maceralar bekliyor.
Not your shit. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Acaba bu görev o görev mi?
Man, I ain't rising to your shit, man.
Good.
Bakalım haritadan.
Means
Yok. Benim dediğim bu başka bir görevmiş.
good. Means you concentrate on the road then.
<laughs> You love to give a homie a hard time.
Bir tane koftiklerle böyle bir şeyler çalıp bir şeyler yapıyorduk.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging them to death?
Bir yer basıyorduk.
Fuck the road, motherfucker.
Ama bu korktuğum
The road. Here we go.
That's our train, all right.
görevlerin bir taneleri arkadaşlar.
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Canımız da az ulan. Hop. Ben sana şöyle yapayım. Şu an trenin arkasına atlasak iyi olur.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Trendeki malları çalacağız.
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those.
Ya abi sen ne yapıyorsun? Ben hemen şuraya gelip geliyorum arkadaşlar hemen. Hemen burada bir küçük videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Buradakileri bir indirme harekatı yapıyoruz. Şu an şu elemanlar da gelsin.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Onlar da bir bırak.
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Hop. Öbür çeteden elemanları bunlar.
Smoke those baller assholes.
Şunu indirsek. Pompalıyı çek.
Hop.
Go check out the train, CJ.
Şunu da şey yaparsak güzel olur. Ben şu silahları toplayayım. Ondan sonra trenin arkasına yumulak. Ben şuraya çıkayım. Bunlar da şey yapsınlar.
Damn, what is that?
Chill out, fool. We gonna be right behind you. Throw me some boxes, CJ.
Tamam, şu an bunları biraz daha şey yaparsak iyi olur.
Damn, not so hard.
8
Keep 'em coming.
10. Tamam. Şu malzemeleri kamyonete yerleştirelim. Abo. Bomba varmış. Hop tut.
Shit, I nearly dropped out.
Tut Ryder. Tut. Lan tutsan oğlum. Ryder tutar. 4 tane kaldı lan. Tut. Tut artık lan. 3
Trying to kill me. Can't stop me.
2 ve bu da 1. O kadar iyi olmadı. Tut.
Okay, CJ, that's all I can carry.
Ve arkadaşlar atlıyoruz arabaya.
Hop in the car and stab out, fool.
Yok, atlamıyoruz. O duruyor, biz atlıyoruz.
Man, we got one time on our tail.
Ve şimdi asıl sıkıntı şu.
It's no cause a nigga can't escape the gangs in the
Bu arada bu şarkıdan da inşallah telif yemeyiz. YouTube tarafından.
They ain't no plane, CJ.
Hop.
nigga up in the hood, you got to bang the set.
Peki biz buradan nasıl çıkacağız? Hemen şuradan çıkarız.
Cause niggas might lack you straight
Evet, şu an polisler 3 yıldız peşimizde.
get
Acaba nasıl kaçacağız Ryder'cığım? Tabii ki de böyle.
the game.
Arabayı boyatarak.
But I'm young, no right.
Bu bir GTA klasiğidir. Bakalım kaç dakika oldu?
Head back to Grove Street, fool.
23 dakika. Bu görevde son görev olur. Hop, bir kere daha boya. Polislerin gittiğinden emin olalım. Tamam, bu sefer kesin gittiler. Polisçikler.
Got hair on my nuts and I'm
Şimdi öbür yere doğru gidelim.
and flirting and
Şimdi ben burada yanlış girdim ama şuradan hemen düzeltebiliriz.
it's planted in the heart.
Arabaya da beyaz daha çok yakıştı ya arkadaşlar. Sizce nasıl oldu?
Education, so I skip a lot of classes. Cause ain't no
Evet, şu an bizim mekana doğru giriş yapıyoruz.
game.
Hop.
Damn, homie, your stuff
Evet, şu an oradan geldik ama buraya geldik. Nasıl olduysa oyunun azizliği diyoruz. Şimdi kardeş görev bitti mi? Söyler misin? Hayır, konuşmaktan boğazım ağrıdı da çünkü.
You heard?
Evet arkadaşlar, görev bitti. Şimdi burayı kaydediyorum ve videomuzun sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sevdiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kalp. Bu arada yorum atan herkese kalp atıyorum. Discort ve İnstekram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.